Merhaba arkadaşlar. İstanbul Kadıköy Direksiyon Sınavı uygulama alanındayız. Şimdi e, Güven Sokak'tayız arkadaşlar. Şimdi Güven Sokak'tan çıkacağız. İki tane güzergahımız var. Öncelikle ikinci güzergahı yapacağız. Beraberce hem güzergahı yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuşacağız. Hem de birlikte bir güzergah yapalım. Peki. Yanımızda öğrencimiz var. Eren var. Eren Erçetin var. Onunla beraber yapacağız. Ben anlatacağım. O sürecek. E, gerekli yerlerde de yine uyarıları beraber yapmış olacağız. Peki. Şimdi çıkabiliriz. Arkadaşlar burada hazır olduğunuzda hadi sürün dediklerinde sol sinyal vermeden hareket ederseniz bu kalma nedeni olur. Peki biz de sol sinyalimizi verdik. Sol aynaya baktık. Yolda gelen giden yoktu. Çıkışımızı yaptık. Ee, e, beraberce ikinci güzergahtan yapacağız. Şimdi bu güzergahlar neye göre belirleniyor? Sınav günü arkadaşlar o gün kura çekiliyor. Kurayla hangi güzergah yapacağınızı size söylüyorlar. Buradan çıkınca hocalar size diyecek ki mesela birinci güzergahta ikinci güzergahı söyleyip ona göre yapacağız. Güven Sokağı'nın sonuna geldiğimde kesinlikle iyice yavaşlıyorum. Arabayı birinci vitese takıyorum. Tabii ki ilk tehlike soldan gelir. Önce sola bakıyorum. Sonra sağa bakıyorum. Böyle mümkünse, müsaitse, herhangi bir şey yoksa sağda sekize var aman ha. Peki sağdaki sekize gittikten sonra sola bir daha baktık. Burada tabii ki manuel arabada yokuş olduğu için böyle bir kavramalı kalkış yaptık zaten. Devam ediyoruz. sekiz A'nın önü boştu. Eğer sen de gördüysen geçebilirsin ama istersen yani sınavda geçme. Şu anda da geçme. Peki. sekiz A gitsin. Biz de onun arkasından gidelim arkadaşlar. Çünkü görüşümüzü engelliyor. Ee, devam ediyoruz. Sola döndük. Burası arkadaşlar e, Mandıra Caddesi. Mandıra Caddesi'nin sonuna doğru gidiyorum. Orada mecbur istikamet sağa döneceğim. Sağda dur levhası var arkadaşlar. Dur demek ne demektir? Ne demektir Eren?
Hocam kırmızı ışıkla aynı anlamı içeriyor.
Aynı anlamı. Ha, o zaman ne yapacağım? Duracağım yani.
Bir durup kontrol edelim.
Duracağım.
Var mı yok mu?
Tamamen durdum.
Geçelim.
Baktım sola bir kere. Kimse yok. Sonra tekrar birinci viteste devam edeyim. Arkadaşlar dur demek dur demektir. Durun başka anlamı olmadığı için yani burada dur levhası varsa dursam mı demeyin. Durun yani. Sonra bakın burada Göztepe Hasanpaşa Kadıköy yazıyor. Sağa doğru sinyalimi verdim. Sağdan sağdan sakin sakin yolu kontrol ederek ne yapıyorum? Sağa doğru giriyorum yavaş yavaş. Peki. Karşıdan da tersten gelen bir motosiklet var ama neyse onu siz görmeyin. İnşallah gelmezler sınav günü. Buraya geldiğimde sinyali kapatıyorum çünkü şu sağdaki sokaklara girmeyeceğim. Sakin sakin gidiyorum. İleride <clears throat> tabii ki yaya geçidi varsa, yaya varsa durarak yol vereceğim. Yaya geçidine yaklaşırken yavaş gidiyorum. Yani zaten hızım çok hızlı değil. Buraya geldiğimde de sola sinyal verip sol şeride geçeceğim arkadaşlar. Sinyalimi verdim. Sola da baktım. Arkadan beni geçen biri yok. Tamam. Sol şeride geçtikten sonra isterseniz sinyali kapatıp sonra yine açabilirsiniz. Veya zaten sola döneceğiz. İkinci güzergah sola doğru gidiyor. Sinyal devam edebilir. Sakin sakin bakıyorum. Soldaki kaldırımdan ayrılmadan soldan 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 dönüşümü tamamlıyorum.
Bu üstümüzde metrobüs köprüsü var. Metrobüs köprüsünün altından geçtim. Tekrar sola sinyal verdi. Fikirtepe çevre yolu yazıyor. Fikirtepe'ye doğru gideceğim arkadaşlar. Şu ortadaki ka- logar kapağına dikkat edin. Biraz sola yakın gidin ki logarın içine düşmeyelim. O kapak da kaç zamandır öyle bozuk. Peki buraya geldiğimizde de arkadaşlar aslında biz düz gideceğiz. Sinyal gerekmiyor ama siz yine de yavaş git istersen, sekiz A geçtin yine. Gidiyor mu sekiz A? Gidiyor. Gitsin sekiz A. Tamam. Biz burada sağ sinyal vermekte yarar var. Yani ben düz gideceğim anlamına geliyor aslında. Yani sinyal verme, vermesen de kalma nedeni değil ama o sağda soldan gelenler sağdan gelenler bizi görsünler. Dümdüz devam ediyorum. Ee, burada arkadaşlar soldaki e, kaldırıma ya da soldaki işte duvara yakın gidin. Kasisten yavaş geçelim. Evet, bir yaptım, iki yaptım. Tekrar birle devam ediyorum. Peki devam edeyim. Burada biraz hızlanmamız lazım. Yani bir yapın, iki yapın, biraz hızlanın. Çünkü soldan gelen o hızlı trafiğe senkronize olmamız lazım. Sinyalimi verdim. Biraz hızlanıyorum. Önümde tabii ki sekiz orada durağı var, duracak. Baktım. O kimse yok. Birinci şeride çıktım. Sonra hemen ikinci şeride de çıktım. Gayet başarılı bir şekilde ne yaptım? Direkt en sol şeride çıkın. Arkadaşlar soldan gelen arabalar sizi korkutmaz. Onların yüzde doksan dokuzu buradan sağdan Mandıra Caddesi'ne gidiyorlar. Yani siz sola geçtiğinizde orayı çok onları engellemiş olmuyorsunuz. Yani siz direkt sola geçin ve soldan soldan bariyerin dibinden böyle bu şekilde gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. Önündeki arabalara dikkat ediyorsunuz. Çok yaklaşmadan her zaman takip mesafesine dikkat edin. Hız limitlerini aşmayın. Yani otuz otuz beş gayet normal bir hızdır bu arada. Devam ediyorum. Şeritten çıkmadan güzel güzel gidiyorum. İki çizginin arasında arabayı sürün. Bunlar hepsi sınav için çok önemli şeyler. Devam ediyoruz biz de. Arkadaşlar bura biraz hızlı akıyor. Onun için burada biraz hızlı gidebilirsiniz. Yani hani çok hızlı değil ama biraz hızlı gidin. Ee, soldaki çizgiden, şerit çizgiden ayrılmadan biraz daha sola yakın tabii ki. Soldaki araçlar kendileri ayarlayacak. Eğer sağa geçecekler, bir şey yapacaklarsa ben normal hiç şerit değiştirmeden şeridimden dümdüz gidiyorum. Acıbadem, Hasanpaşa, Kadıköy, Fenerbahçe yönüne gidiyorum. Şerit değiştirmediği için sinyal de vermiyorum. Aynı şeritten gidiyorum. Burada sağdaki otuz neydi? En fazla otuz değil mi?
Evet hocam.
Peki sola tehlikeli viraj levhası var. Bunlar da virajların tehlikeli yön okları. Ee, arkadaşlar burada sağdan niye gidiyoruz? Şimdi bizden daha hızlı giden araçlar olabilir. İşte diğer sivil araçlar daha hızlı gidiyor tabii ki burada. Onları da engellemiş olmayalım. Onlar da solumuzdan rahat rahat gitsin. Dönüşü sağdan sağdan yaparken kesinlikle şeritten çıkmadan sağ şeritten devam ediyorum. Dönüşüm bitiyor. Bittikten sonra orada bir üçgen levha var. Diyor ki sağdan daralan yol. O zaman ne yaptım? Sola sinyal verdim. Sol aynayı kontrol ettim. Ne güzel Eren. Ondan sonra sol şeride geçtik. Devam ediyoruz. Peki yine çok hızlanmayacağım. Normal hızımda gidiyorum. Önümde de bir araba var. O da sürücü kursu aracı zaten. Evet, gayet güzel böyle devam ediyoruz.
Sakin sakin. Burada da bakın soldan sağdan yola katılımlar var. Yani tabii ki ben şeridimden çıkmıyorum ama sağdan soldan gelenler dikkat etmiyorsa o zaman siz dikkat edeceksiniz. Ee, bu güzergahtaki bütün trafik işaretlerinden, levhalardan sorumlusunuz. Yani birisi hoca dese ki bu ne de levhası, ne bileyim ne dememek gerekiyor. Yani onu biliyor olmalısınız. Belki yavaş yavaş gidiyoruz. Bu güzergahtayız hala. Arkadaşlar ikinci güzergahın e, içindeyiz. Döndük şeyden, o Fikirtepe U dönüşünü yaptık Fikirtepe'den. Şimdi ileride bakın Salıpazarı çevre yolu Acıbadem yazan bir levha gördüm. Buradan sağa döneceğim yine. O sağa döndüğüm sokak yine e, Mandıra Caddesi'ne dönmüş oldum. Ve yani o Güven Sokağa doğru gidiyorum. Güven Sokağa doğru döndüm. Yavaş yavaş sakin sakin. Birinci vitese dönseniz tabii ki daha iyi olur. Çok yavaş iki ile dönsem olur mu, o da olur. Yeter ki arabayı savurmayın. Yine otuz kilometre, otuzun üzerine çıkmayın diyor. Yaya geçidi var ileride. Otobüs durağım var. Gidiyorum işte, ne güzel. Peki ileride, ileride sağda bakın orası yine Güven Sokağın çıkışı. Oradan çıkan sürücü kursu araçları var. Diğer sivil araçları var. Onlara dikkat ediyorsunuz. Şu anda birinci güzergahın yarısını tamamlamış oldum. Bakın şu sağdaki siyah beyaz levhada köprü levhası arkadaşlar. Bu ne demek? Yani alttan e, dere geçiyor. Yani burası bir köprü. Sonra ne yapıyorum? Köprü geçtikten sonra sağdan sağdan gidiyorum. Arkadaşlar burada manuel araçlar için yokuş kalkış e, eğimli yolda kalkış alanı diye bir alan var. Bu alana geldik. Hazır burada da trafik kırmızı yandığı için duracağız. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Arabayı istop ettirmeden kalkış yapmamız lazım. Tam da alanın içerisindeyiz şu anda. Peki Eren, burada güzelce kalkış yapalım. Yeşilde yandı. Ne yaptım? Vitese taktım. Yarım debriyaj yaptım. Yarım gaz yaptım.
Evet.
Arabayı kavramaya getirdi. Ee, ve araba hiçbir şekilde geri kaymadan, istop etmeden sağdaki ışığa çok dikkat edin. Ya Peki arkadaşlar sağdaki ışığa dikkat edin. Solda yeşil olduğunu görün. Yola çıkarken de direkt sağa doğru gelip sol şeritten devam edeceğiz. Şimdi sağda solda tabii ki trafik işaretleri var. Onları da biliyor olmanız lazım. Bu soldaki levha neydi? Üçgen.
Hocam o kasıtlı yola gireceğimizi söylüyor.
Tamam, okey. Yine ne var burada? Bir yaya geçidi var değil mi?
Bir de yaya geçidi, evet hocam.
Dikkat edeceksin. Yaya yoksa devam ediyoruz. Okey.
Geçeceğiz hocam.
Peki sakin sakin güzel güzel sürüşümüze devam ediyoruz.
Evet hocam.
Arkadaşlar burası Uzunçayır Caddesi. Akasya yönünde devam ediyor. Sonra buradaki kavşaktan sonra U dönüşü var. Yani yine böyle solda soldan gideceğim. Kavşaktan sonra U dönüşü yapıp yine e, güzergahı tamamlayacağım. Yani ikinci güzergahtan gelmiştim biliyorsunuz. Fikirtepe'den geldim. Burada da yine sinyalimi unutmadım. Soldan soldan güzel bir şekilde U dönüşünü yapın. Burada mümkün olduğu kadar yavaş hareket edebilirsiniz. Niye yavaş gidiyorsunuz demezler ama hani bu bariyerlere yakın olursam, arabam stop ederse yine o zaman tabii ki sıkıntı olur. Döndüm, döndüm, döndüm. Soldan sola paralel olduktan sonra sağ sinyal veriyorum. Sağ sinyal, sağ şeridi çizginin sağına geçip sonra sinyali kapatıyorsun. Güzel. Yine soldan soldan devam edeceğiz. Peki ışığa, yine kavşağa geldiğimizde tabii ki yani mümkün olduğu kadar kavşaklara yaklaşırken yavaşlayın. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolu Trafik Kanunu'na göre kavşağa yaklaşan sürücüler yavaşlamak zorundadır. Yani yavaşlayacağım. Yeşilse yeşil, kırmızıysa kırmızı. Ona göre davranıp devam edeceğim. Peki buradan sonra ileride yine bir kavşağım daha var. Oradan dönüp Güven Sokağı'na oraya geldiğimde de yine tabii ki ikinci güzergahım bitmiş olacak. İki çizginin arasında olun. Hız limitlerini aşmayın. Sinyallerinizi unutmayın. Kırmızıda geçmeyin. Sınav bu kadar. Bundan sonra geçiliyor zaten. Yani bu hafta sen sınava giriyor musun?
Cumartesi günü hocam saat onda.
Ha, güzel. Güzel. Son dersin bu herhalde.
Evet hocam.
Nasıl, beğendin mi yani kursu, şeyi, eğitimleri falan?
Hocam eğitimlere gelmeden önce biraz biliyordum ama sizin sayenizde daha çok bilgi sahibi oldum.
Tabii güzel. Altyapı olmak tabii ki her zaman iyi ama e, sınav olduğu için yani sınavda ayrı bir şey var yani.
Tabii hocam.
Onun için sınavda yani gelip derslerini alıp sınav öyle hazırlamak gerekiyor. O zaman cumartesi günü sınavda da başarı dilerim. İnşallah güzelce yani bu yaptığını yapsan zaten geçiyorsun.
Allah razı olsun hocam.
Yani sınav yapıcılar da normal bizim Kadıköy'deki öğretmenlerimiz, yani lisede, ilkokulda, ortaokuldaki öğretmenler. Bunlar sınav yapmayla ilgili eğitim alıyorlar. Sınav yapmayı biliyorlar yani. Ve sizin kalmanızı istemiyorlar aslında. Normal sınavdan önce ne yaptık? İşte Güven Sokak'taki L park, paralel park, yirmi beş metre geri gelme, dar alanda U dönüşü ve paralel parktan sonra güzergahlardan hangisine çıktıysa şansına o güzergahı da yapıp ondan sonra sınavı bitiriyoruz yani. Bunların tamamı daha önce yaptığım şeyleri oradaki o gün sınavda sınav yapıcılara da gösterirsen sınavda da başarılı olmuş oluyorsun.
Aynen öyle.
Yani burada önemli olan tabii ki heyecanlanmadan işte daha önce ne yaptıysan onu yapman gerekiyor. Okey mi?
Aynen öyle. Okey hocam.
Yaparsın bence. Sınavda da geçersin diye düşünüyorum.
Yaparız ya hocam. Bu hayatta her şeyi yaptık. Onu da yaparız yani.
Evet, peki inşallah. Tabii ki bu arada ışığa çok dikkat ediyorsun. Bu çok kısa yanıyor. Kırmızıda geçmiyorsun, sarıda hiç geçmiyorsun. Şu anda sarı yanıyor ve biz de bekliyoruz. Sarı ışıkta da bekleyelim.
Işığı tabii göremiyor olabilirler. Ben şunu az aşağı ineyim, ha, görsünler, tamam. Evet arkadaşlar ışık e, kırmızı bekliyoruz. Peki yeşil yandı, devam ediyoruz arkadaşlar. Soldan sola dönüşümü yapacağım. Döndüğüm yol yine Uzunçayır Caddesi'nden Mandıra Caddesi'ne döndüm. Buraya çok dikkat edin. Ortada küçük bir refüj var. Refüje doğru tabii çok gitmeyin. Baktığınız yere gider. Mümkün olduğu kadar öne bakın. Solumuzda Salı Pazarı var. Yine köprüye geldim. Köprünün üzerinden geçtikten sonra ikinci güzergahım bitiyor. Sola sinyal verdim. Köprüyü ortaladım. Ee, soldan e, Güven Sokağı gördüm. Oradan çıkanlar, gelenler, gidenler oldu. Onlara da baktım. Ana yoldayım tabii ki. Geçiş hakkı benim. Sola döndüm. Güven Sokağa girdim. Ve artık e, ikinci güzergahım da bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar ileri doğru gidip sınavı bitireceğiz yani. Güzergahı bitireceğiz. Ee, ileride boş bir alan bulduğunuzda sınav yapıcılar size şurada sağda dur dediğinde kesinlikle sağ sinyal vereceksiniz. İyice sağa doğru yaklaşıp sonra sağda güzelce yavaşça duruyorsunuz. Durmadan önce sağ sinyaliniz yanıyor olmalı. Durduktan sonra vitesinizi boşa alın. El freni çekin. Ondan sonra bitirin. Peki biz burada sağda duralım bu mavi arabanın arkasında. Ee, biraz daha gel istersen. Tamam, çok da gelme ki çıkışımız kolay olsun. Okey. Burada bitirmiş olduk. Peki arkadaşlar ikinci güzergahımız bu kadar. Bunu sonlandırıyoruz. Ee, yani tabii ki bunları sınavdan önce izlemenizde, ondan sonra bu videoları e, izlemenizde tabii ki büyük yarar var kendi açınızdan. Çünkü e, sınav güzergahı, sınav değerlendirme formunda diyor ki sınav güzergahını bilmiyor, sınav güzergahından çıkıyor. Direkt kırmızıdır. Güzergahı bu videolarından öğrenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Peki.